Evet. Yeşim Hanım, yarına kadar 5.000 lira ya da 10 olsun. 20 olsun hatta. 20 olsun. Bir kese altını var. Versin pislik. Evet. 20.000 lirayı vereceksin. Vermezsen videoyu kocana yollarım. Parayı Gül Sokak'taki parka getir.
Sen boşanınca hemen evleniriz değil mi? Harika bir düğün yapalım.
Düğün mü? Tabii tabii.
Yalnız ben çok ciddiyim. Bana bir tane nikah kıydın, o da sahte çıktı.
Saçmalama hayatım, ne düğün? Bizim çocuğumuz var yani. Yakışıklı mı?
Niye almasın? Pardon da senin karın beni cümle aleme rezil etti. Ben daha bunu unutmadım. Düğün yapacağız. O gece orada kim varsa hepsi de gelecek düğüne. Kazanan kimmiş görecekler.
Böyle hareketlere hiç gerek yok.
Ben düğün istiyorum Murat. Ne kadar istiyorsun?
Ne o?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey hayatım? Senin sesin o.
Yok yok, bir arkadaşım video yollamış. Saçma sapan işler işte.
Ne videosu? Ver bakayım.
Ay yok yok ya. Murat düştü. Aman.
Tamam tamam, sonra alırsın ya.
Of. Allah Allah. İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz işte.
Yeşim ne oldu, yüzün bembeyaz?
Mahvoldum Burcu, mahvoldum. Bulduğumuz kapkaççı bana video atmış. Beni kapkaç için konuşurken çektirmiş birine.
Eyvah.
20.000 lira para istiyor. Vermezsen kocana gönderirim diyor.
Yeşim nasıl olur böyle bir şey?
Nereden buldun bu adamı Burcu ya?
Ay Yeşim ne bileyim ben adamın şimdi şerefsiz çıkacağını Allah aşkına. Biz de işbirliği yaptık bir dolandırıcıyla. Ver bakayım şu videoyu. Bir de ben göreyim.
Aa, eyvah eyvah. Hii, çok yakın. Bu ben değilim diyemezsin.
Murat neredeyse sesimi tanıyordu. Ne yapacağım ben şimdi?
Parayı vereceksin. Başka çaren yok.
20 bin lira istiyor Burcu. Bende 20 bin lira yok ki.
Yeşim, hiç mi kıyıda köşede paran yok senin? Murat sana vermiyor mu mutfak alışverişi şuydu buydu? Hepsini harcadın mı?
Ya harcamıyorum tabii ki. Biriktirip çeyrek altın alıyorum.
E tamam. Altınlarını satacaksın o zaman.
Nasıl yani? Hayatta satmam.
Sen bilirsin.
Hayatta satmam ya. Yani şimdi 20 bin lira istiyor. Sonra tekrar para isteyecek. Ben Murat'a söylerim, itiraf ederim daha iyi. 11, 12.
2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 çarpı 1650. 19.800. Siz de sayın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ha. Bak dediği ağaç şu galiba.
Tamam. Evet.
Nasıl bırakacağım parayı buraya ya? Kuruş kuruş biriktirip aldığım altınlarım gitti.
Tamam Yeşim, itiraf et istiyorsan. Yani göze alıyorsan Murat'a itiraf et o zaman.
Neyi göze alacağım Burcu?
Yeşim, Murat videoyu izledikten sonra gülüp geçmeyecek herhalde. Arkasından dalavere çevirdiğini anlayacak. Bak evlenmekten vazgeçer, çok üzülürsün. Söyleyeyim.
Ama bu pislik yine isteyecek bu parayı.
Tamam o zamana kadar evlenmiş olursunuz zaten. Hı? Hem kendi kulaklarınla duydun kadının boşanacağım dediğini. Siz Murat'la evlendikten sonra bu tehditler seni etkiler mi canım? Hiç.
Doğru söylüyorsun. Ama
Hadi. Ne yapıyorsun?
bir arayacağım önce.
Ne yapıyorsun?
Arayacağım. Arayacağım, benim kolay lokma olmadığımı bilsin.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Açmıyor mu?
Kapalı tabii ki. Mesaj atacağım. Bu parayı ilk ve son defa veriyorum. Bir daha benden bir şey istemeye kalkma. Eğer videoyu silmezsen başına geleceklerden ben sorumlu değilim.
Gönderdim.
Tamam hadi verelim mi parayı artık, bırakalım mı şuraya? Bak şuraya koyabilirsin. Tamam oldu bence.